Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Zengin babası kötü bir üvey anneyle evlendiğinde iki kızıyla birlikte eve yerleşti. Yüzleri güzel ve beyazdı ama yürekleri kötü ve acımasızdı. Ve sonra zavallı kız için zor bir zaman geldi. Sabahtan akşam geç saatlere kadar onu kirli işler yapmaya zorladılar. Su taşımak, ocağı ısıtmak, yemek pişirmek, bulaşıkları yıkamak ve çamaşır yıkamak. Üstelik, üvey kız kardeşler onu olabildiğince üzmek için ellerinden geleni yaptılar, onunla alay ettiler, küllere bezelye ve buğday döktüler ve oturup onları ayırmak zorunda kaldı. Akşam işten yorulduğunda yatakta değil, sobanın yanında yerde yatmak zorunda kaldı. Ve her zaman kül, toz ve kirli olduğu için kız kardeşler ona Külkedisi adını verdiler. Ancak bir gün kral, üç gün sürmesi gereken bir ziyafete başladı ve oğlunun kendisine bir gelin seçebilmesi için ülkenin bütün güzel kızlarını şölene çağırdı. Adı geçen iki kız kardeş kendilerinin de ziyafete gelebileceklerini öğrendiklerinde hemen giyinmeye ve süslenmeye başladılar. Külkedisi de dans etmeye gitmek istiyordu. Ancak üvey annesi gitmesine izin vermiyordu çünkü elbisesi ya da ayakkabısı yoktu ve kirliydi. Sonra kötü üvey anne küllerin arasına bir kase buğday döktü ve Külkedisi iki saat içinde toplarsa kız kardeşleriyle gidebileceğini söyledi. Külkedisi bahçeye çıktı ve ağladı. Ve sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi. Külün üzerinde hızla ilerledi ve gagalamaya başladılar ve böylece bir kasedeki bütün tahılları seçtiler. Bir saatten az bir sürede işlerini bitirdiler ve herkes geri döndü. Külkedisi üvey annesine bir kase getirdi, bayrama gidebileceğini düşünerek sevinmeye başladı. Ama üvey annesi yine de onu içeri almadı. Sırtını külkedisine döndü ve iki kızıyla birlikte baloya koştu. Evde kimse kalmayınca külkedisi yere oturdu ve kederle ağladı. Sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi ve elbiselerini ve ayakkabılarını fırlattılar, parlak ve hepsi altın. Hemen bu elbiseyi giydi ve gelinin yanına geldi. Üvey kardeşlerini ve üvey annesini gördüler ve bunun garip bir prenses olduğunu düşündüler, altın elbisesiyle çok güzeldi. Külkedisi olduğu asla aklına gelmedi. Prens onunla buluşmak için dışarı çıktı, elini tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve külkedisini o kadar çok sevdi ki, başka bir kızla dans etmek istemedi. Akşama kadar dans etti ve eve dönmek üzereydi ama prens onu uğurlamak istedi. Bunun kimin güzel kızı olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek istedi. Ancak külkedisi ondan kaçtı ve güvercinlik üzerine tırmandı.
Prens güvercinliği yok etmeyi emretti ama içinde kimse yoktu. Ve yakın hiçbir yerde güzel yabancısını bulamadı. Hiç kimse külkedisinin onu eve götüren güvercinler tarafından kurtarıldığını tahmin edemezdi. Prens üzüldü ve başı aşağı saraya gitti. Ve aniden bir ayakkabı gördü, kaldırdı, çok küçük ve zarifti ve tamamen saf altındı. Prens, külkedisi ondan kaçtığında, sol ayağındaki ayakkabının basamaklardan birinde kaldığını tahmin etti. Prens çok sevindi ve bu ayakkabının metresini ve kime yakıştığını bulmasını emretti, onunla evlenecek. Ebeveynler balodan döndüler, külkedisinin gömleğinin üzerinde kül üzerinde uyuduğunu ve sobanın yanında loş bir ışık yandığını gördüler. Her iki kız kardeş de yarın altın terliği giyecek kadar şanslı olacaklarını umarak odalarına gitti. Ertesi gün prens evlerine geldi ve müstakbel eşinin ayakkabısını denemek isteyen herkesin dışarı çıkması gerektiğini söyledi. İki kız kardeş çıktı ve üvey anne külkedisini eve kilitledi ve dışarı çıkmasına izin vermedi. Abla denedi, küçük bir ayakkabı. Küçük kız kardeş denedi, ayakkabı harika. Prens gitmek üzereydi ama külkedisi pencereden dışarı çıktı ve ona koştu. Ve bir ayakkabı giydi ve ona tam oturdu. Prens gözlerinin içine baktı ve onunla dans ettiği çok güzel kızı tanıdı. Külkedisini aldı, bir ata bindirdi ve onunla bir düğün oynamaya gitti. Ve kız kardeşlere ve üvey annelere evlerine kilitlenmelerini emretti ve asla oradan çıkmalarına izin vermedi. Kötülükleri ve aldatmacalarından dolayı bu şekilde cezalandırıldılar. Noel arifesinde Fritz ve Mari hediyelerini açmayı dört gözle bekliyorlardı. Aniden kapı çalındı. Elinde bir sürü hediye olan amcasıydı. Çocuklar onu gördüklerine çok sevindi. Sonra hediyeleri açmaya başladılar. Mari süslü bebekleri, oyuncak tabakları ve güzel bir ipek elbisesi aldı. Fritz de istediğini elde etti, muhteşem bir at ve bir fare kralı. Mari ağacın altında bir asker olduğunu fark etti. Sert fındıkları düzgünce kırmak için tasarlanmış fındık kırandı. Kız gerçekten hoşuna gitti. Ama Fritz onun hediyesi olduğunu söyledi ve kız kardeşinden almaya çalıştı. Çocuklar fındık kıranı kolunu koparacak kadar uzattılar. Kırık oyuncak çocuk için gereksiz hale geldi. Mari çok üzgündü ve gözyaşlarına boğulmuştu. Ama amcam askeri tamir etmeyi başardı. Kız mutluydu ve ona nazikçe sarıldı. Gün çok yoğundu, bu yüzden çok geçmeden yoruldu ve ağacın hemen altında uykuya daldı.
Mari uykusu sırasında tuhaf sesler duydu. Fare telaşı gibiydiler. Kız gözlerini açtı. Evdeki nesneler olduklarından çok daha büyük görünüyordu. Ve altında uyuduğu ağaç kesinlikle devasa oldu. Mari artan nesneler olmadığını, azaldığını fark etti. Aniden ordusuyla birlikte fare kral şaşkınlık içindeki kızın gözleri önünde belirdi. Mari çok korkmuştu ve kaçmak istiyordu. Ama dev fareler onu durdurdu. Ve sonra bir mucize oldu, fındık kıran ayağa fırladı ve kızı yakaladı. Anında ağaçtan kitap rafına tırmandılar ve orada Fritz'in oyuncaklarına ulaştılar. Bütün bir teneke asker koleksiyonu vardı. Fındık kıran yardım istedi. Askerler hemen ayağa fırladı ve peşinden koştu. Fındık kıran ordunun komutasını devraldı ve askerler fare kralının ordusuyla savaşmaya başladı. Oyuncaklar ve fareler arasındaki savaş şiddetliydi. Ancak maalesef çok fazla fare vardı ve Fındık Kıran'ın ordusu yenilgiye uğramaya başladı. Mari bunu gördü ve saklandığı yerden kaçtı. Ayakkabısını fare kralına fırlattı ve kafasına vurdu ve bilinçsizce yere düştü. Farelerin geri kalanı savaşın kaybedildiğini fark etti ve her yöne kaçtı. Mari Fındık Kıran'a koştu ama fare kralı tarafından ağır şekilde yaralandığı için bilinçsiz yatıyordu. Kız öldüğünü düşündü ve acı bir şekilde ağlamaya başladı. Ve birden Mari'nin arkasında güzel bir peri belirdi. Kıza yardım etmeye karar verdi. Asasının bir dalgasıyla Fındık Kıran'ı canlandırdı. Peri, asasının ikinci dalgasıyla askeri yakışıklı bir prense dönüştürdü. Mari ve Fındık Kıran birbirlerine sevgi dolu gözlerle baktılar ve gözlerini alamadılar. Peri, asasını üçüncü kez sallayarak, aşık olan çifti Tatlılar Krallığı'na taşıdı. Oradaki ağaçlar şekerden, çiçekler marmelattan yapılmıştır. Harika bir yerdi. Mari bir an zevkle gözlerini kapattı. Ve aniden onu adıyla çağıran annesinin sesini duydu. Gözlerini açan kız, ona şaşkınlıkla bakan annesini gördü. Mari de ne olduğunu anlayamıyordu. Kız harika seyahatinden bahsetti ama annesi sadece tatlı bir şekilde gülümsedi. Sonra Mari kollarında kalaylı fındık kıranı gördü. Sonra bütün gece ağacın altında uyuduğunu ve başına gelen her şeyin sadece canlı bir rüyadan ibaret olduğunu fark etti. Birkaç yıl sonra, vaftiz babasının yeğeni Mari ve Fritz'i ziyarete geldi. Eve girer girmez, kız şaşkınlıkla neredeyse yere düşüyordu. Oğlan iki damla su gibi fındık kırana benziyordu. Mari'yi de ilk görüşte severdi. Bir süre sonra evlendiler ve tatlıların sihirli krallığından daha kötü yaşamadılar.